Evet, başlayabilirsiniz.
Evet sevgili spor severler, Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar güzel şehrimin yürekli taraftarları. Ben şu anda Gazi Osman Paşa'da Samsun Sürücü Kursu'nun merkezindeyim. Burayı yöneten kardeşimizle bir sohbet yapacağız. Merhabalar, nasılsınız, iyisiniz dedik.
Merhabalar, hoş geldiniz. İyiyim, sağ olun. Siz de iyisiniz hocam.
Siz buranın herhalde genel sorumlususunuz benim anladığım kadarıyla.
Evet, yöneticisiyim. Evet, doğru.
Müşteriler geliyor sizlere ne diyor, ne anlatıyor, nasıl kabul ediyorsunuz, fiyatlarınız nedir, ne zamana gün veriyorsunuz, hangi ayı tamamlıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı.
Bize bir isminizle kendinizi tanıtarak anlatır mısınız?
Tabii. Hı hı. İsmim Dileker, yönetici olarak çalışıyorum burada.
Evet.
Adaylarımız geliyorlar. İlk başta tereddütlü geliyorlar haliyle bayanlar.
Evet.
Alabilir miyim diye. Önce onları bir tabii ki motive ediyorum.
Ama hoş hoş karşılıyorsunuz.
Tabii ki motive ediyorum.
Evet.
Geliyorlar işte burayı beğeniyorlar, ortamını beğeniyorlar. Önce bir buraya bakıyorlar.
Evet.
Daha sonra işte yapabilir miyim deyince tabii ki neden yapamayasınız diye hani belirtiyorum ben sonuçta herkese yapabileceği, isteyerek yapabileceği bir şey.
Aynen.
Anlatıyorum işte neler olacağını, süreçlerini, 3 ayda alabileceklerini detaylı her şekilde anlatıyorum.
Maşallah.
Yardımcı oluyorum da fiyat konusunda, taksitlendirmede vesaire. İndirimimizi de yapıyoruz her şekilde. Onun dışında memnun oluyor. Geliyor kaydını yapıyor, evraklarını söylüyorum ve fiyatlarını söylüyorum, kabul ediyor.
Fiyatlarını söylüyorsunuz, kabul ediyor. Şu anda hangi ayı kabul ediyorsunuz?
Şu an Kasım ayının kayıtlarını almaya başladım.
Yani şey bitti.
Ekim'de oldu, Ekim'de oldu.
Ekim'de oldu bitti.
Kasım ayını, evet Kasım ayını alıyorum.
Bravo. Tebrik ediyorum ben o yönden sizleri.
Hı hı, teşekkür ederim hocam.
Zaten sizler usta bir yönetici olduğunuz için burası ilgi görüyor.
Sağ olun.
Yoksa hiç zaman görmez sizlerin sayesinde diyor.
Tabii ki yani memnun etmeye çalışıyoruz gelen müşterimizi de.
Peki bu sürücü kursunda ders de veriyorsunuz galiba.
Ders de veriyoruz. Akşamları teorik derslerimiz oluyor.
Odanız var ileride.
Evet hocam geliyor saat 5'te başlıyor derslerimiz.
Geliyorlar.
2 saat sürüyor. Teorik dersleri alıyorlar. Daha sonra deneme sınavı yapıyoruz biz onlara.
Evet.
Deneme sınavından sonra da sınav ücretlerini yatırıp normal sınava giriyorlar.
Aşağıda da bayan sürücü hocalarımız var galiba.
Var, evet.
Erkek sürücü hocalarımız var.
Var.
Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Onlar ne yapıyorlar? Çalışıyorlar mı? Nasıl?
Teorik, direksiyon hocalarımız çalışıyorlar. Teorik hocalarımız da ayrı geliyorlar derste. Teorik hocalarımız da derslerini veriyorlar.
Hı.
Akşamları da normalde de gündüz de direksiyon hocalarımız ders veriyor.
Şimdi size kayıt olan sürücüler hep başarılı oluyor.
Evet.
Tek kalmıyorlar sınıfta.
Kalmıyorlar.
Geçiyorlar, trafiğe de giriyorlar.
Geçerler. Hı hı.
Aslanlar gibi araba kullanıyorlar.
Evet, biz o konuda Samsun'un hatta Karadeniz'in en iyi kursuyuz diyebilirim.
Bunun sırrı nedir kızım? Evet.
Başarı çok önemli. Biz adaylara hani doğru bilgi veriyoruz.
Evet.
Doğru, hani eksiksiz bilgi veriyoruz. Nasıl söyleyeyim?
Adayı öncelikle motive ediyoruz.
Evet.
Doğru bilgileri aktarıyoruz.
Hoşlarına gidiyor herhalde, değil mi?
Hoşlarına gidiyor ilgilenmemizde. Hani asla bir hani önemsemezlik yapmıyoruz.
Biraz evvel de siz çekim yaptınız bizim odada.
Evet, sizi çektim. Hı hı.
Hocalarımızı tanıttınız, size teşekkür ediyorum bu konuda.
Evet. Rica ederim hocam. Ne demek?
O zaman bir de programımızı devam ederken seninle pazar akşamı Samsun'da ayakta duracak.
Duracak. Gideceğiz hep birlikte.
Samsun Süper Lig'in en hızlı takımlarından Fenerbahçe'yi konuk ediyor Samsunspor.
Evet.
Şöyle oğlumu göndereceğim dediniz.
Oğlumu göndereceğim.
Bir ilginiz az da olsa oğlunuzdan dolayı Samsunspor'a sempatiniz var.
Biletlerini aldık. Evet. Tabii ki. Ben de gideceğim. Evet var.
Ne diyeceksiniz Fenerbahçe Samsun maçı için?
Oğlumu göndereceğim. Fenerbahçe'yi maalesef yeneceğiz.
<laughs>
Hani onlar için kötü bir şey ama bizim için iyi bir şey olacak.
Bravo, tebrik ederim seni.
Hep beraber orada olacağız yarın. Bütün aile gidiyoruz. Eşim, oğlum, görümcem hep beraber biz genelde Samsunspor maçlarını kaçırmıyoruz.
Maşallah. Kaçırmıyorum.
Gidiyoruz. Yarın da gideceğiz. Orada başarılı olacağız inşallah.
Helal olsun. Ailece de Samsunsporlu olduğunuzu tahmin ediyorum.
Ailecek de Samsunsporluyuz. Evet, kesinlikle.
Oğlunuz herhalde lise 2'ye gidiyor, doğru mudur?
Oğlum evet. Evet, Sağlık Lisesi'nde lise 2'ye gidiyor.
Eşiniz icra memuru.
Eşim memur. Evet, memur.
Kendisine buradan tanımıyoruz ama sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz.
İletiriz.
Programa katıldınız, renk kattınız.
Teşekkür ederim hocam.
Son olarak adaylara buradan ne söylemek istersin Kasım için?
Adaylarımız bize Kasım için adaylarımızı